Öğrenci taşıyan servis sürücülerine mesleki yeterlilik belgesi alma yükümlülüğü getirildi. üç Eylül iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe girecek.
Öğrenci taşımacılığı yapan servis sürücüleri için üç Eylül iki bin yirmi tarihinden itibaren yeni dönem başlıyor. Bu tarihten itibaren okul servis sürücüleri için Mesleki Yeterlilik Kanunu çerçevesinde mesleki yeterlilik belgesi zorunlu olacak. Sürücülerin bu belgeyi almak için girecekleri sınavda psikoteknik belgesine sahip olması ve Türk Ceza Kanunu'nun belirlenen maddelerinde hüküm giymeme ön şartı bulunuyor. Buna göre adayların devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlarla zimmet, rüşvet, dolandırıcılık, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma veya kaçakçılık gibi suçlardan hüküm giymemesi gerekiyor. Sınavla alınacak belgenin sınav bedeli sekiz yüz lira olarak belirlenirken sınavda başarısız olan adaylara bir sınav hakkı daha tanınacak. Belge beş yıl geçerli olarak kullanılabilecek ancak yapılan bir hatada veya cezada bu belge kişiden geri alınacak. Türkiye genelinde iki yüz yetmiş bin servis şoförünü ilgilendiren belgeyle ilgili iş müfettişleri tarafından yapılan denetimlerde belgesiz çalışan tespit edilmesi halinde işveren veya işveren vekiline belgesiz çalışan kişi başına dokuz yüz elli lira idari para cezası uygulanacak.